MasterChef'te bu akşam ekrana gelen bölümde haftanın 7. ve son eleme adayı belirlendi. Yarışmacılar ilk etapta Fransız mutfağının klasik tatlılarından biri olan krem karameli en iyi şekilde hazırlamak için yarıştı. İkinci etapta ise şeflerin en sevdiği sakatatlarla yaratıcı tabaklar hazırlamak için kıyasıya mücadele verildi. Fransız mutfağına ait bu tatlı yarışmacılar için zorlu bir aşama oldu. Yapılan değerlendirmeler sonucunda krem karamel konusunda başarılı olan 5 yarışmacı Şirin, Kerem, Erim, Hakan ve Onur oldu. İkinci etapta ise yarışmacılar şeflerin favori sakatatlarını kullanarak yaratıcı tabaklar hazırladı. Semih, Kaan, Somer şefin favorisi olan koç yumurtası ile yaratıcı yemek yapmaya çalıştı. Beyza, Danilo Zanna'nın favorisi olan taşlık ile mücadele verirken Ezgi, Alper, Muratcan ise Mehmet Şef'in en sevdiği sakatat olan dana yürek ile en iyi tabağı hazırlamaya çalıştı. Yarışmacıların hazırladığı sakatat tabaklarının değerlendirilmesi sonrası en zayıf tabak Alper'in oldu. Alper haftanın 7. ve son eleme adayı oldu.